Geleceğine tamam mı? üç dört geleceğine biraz kilo
Eşekle ilgili de eşeğe üzüldüm.
Eşeğe üzüldüm ben de valla aşırı üzüldüm var ya Neon valla. Kanka ben sana çok üzülüyorum ya aşırı. Kusura bakma da yani.
Taraf değiştiriliyor.
E, Reis bir şey söyleyeceğim. Siz pire misiniz yoksa e, pire olmak için şu an bütün amları yalıyor musunuz? Hangisi? Hangisi dostum?
Aramızda bir şaka da.
Cevap alamadım.
Ne var Clove ne?
Dostum cevap alamadım.
Senin sesin anime kızına benziyor.
Anime kızlar için gene gibi kul- konuşmuyor.
Aynen.
Bir, bir de konuşabilsen keşke.
Kanka bir de konuşsan ne anlatacağım biliyor musun? Bak bir de konuşsan masal yazacağım masal masal. Ama konuşmayı bilmiyorsun. Bir de bir konuşsan ne bir ağzını bir açsan bir konuşsan daha neler konuşacaklar konuşamıyorsun işte.
Ay, ay. Utandırıyor işte. Türk milletini utandıran tiptensin sen.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak Allah şirk koşmak olmasın da ya ya Rabbim yaratıyorum madem beynini niye vermiyorsun ya? Beynini niye unutuyorsun ya? Madem yaratıyorsun bedeni yaratıyorsun beynini de koysana.
Oğlum.
Beyin de yok beyin beyin. Beyinsiz Leon beyinsiz Leon. Lan eziksin ya valla. Çok zevk alıyorum biliyor musun? Ya sikiyim beyinde pusmuşlar ya. Ya otistik sandalye.
Safe oyna.
Ya beynini sikeyim seni ama ezik bir şeysin ya. Ya midem bulandırdı ya. Yere bakma yere bakma. Beyinsiz. Havaya da bakma. Ya mal mısın ya? Orta şu ya. Ya kulum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ya gitsene gel konu peşinde. Ya girsene içeri. Ya arkana ışınlan ya mal mısın ya? Vallahi ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah.
Hani bir gelsen mi yanıma keşke yani niye bekliyorsun orada iki saat?
Veriyor veriyor.
Ya ağzına sokma amına koydu.
Arkada.
Sus da oynayak gerizekalı.
Kanka sen önden veriyorsun herhalde. Arkanın zevkini alamadın herhalde önden veriyorsun. Herkese böyle arkadan veriyor diyorsun da. Sen önden veriyorsun herhalde. Amına koydum salağı seni. Sen var ya açsan böyle önümde dolaşsan ben seni yine sokmam biliyorsun değil mi? Çünkü sokamam kanka sen o, o böyle büyük böyle loplu loplarda ben deliğini göremem çünkü. O kadar obezsin ki kanka ben göremem yani o deliğini. Anladın mı? Anladın mı dostum beni? Ya ezik bir de böyle susuyor ya böyle böyle beni böyle çıldırtıyorsun ya susunca. Ya böyle diyor.
Andale.
Bana ben susturdu mu? <laughs>
Bunlar susturdu mu? Bilmiyorum. Bana da cevap vermiyorlar.
Ya kulum o pink de ya. Nerede oynuyor? Mars'ta mı oynuyorsun ya?
Abi bir şey soracağım.
Baba iki geride kaldı nereye gitti kanka?
Ee, nerede yaşıyorsunuz? Bence bunlar doğu tarafında yaşıyor.
Kanka bunlar Suriye'de. Bunlar Suriye'de. Ben Çanakkale dostum.
B kuruyorlar duymuyorsanız.
Spike yerleştirildi.
Geride kal geliyor zaten soktu.
Ha, şey Gekko'nun kulağa gidik. Dolu onun kulağı.
Gekko. Kanka senin de götün dolu.
Evet, ananın suyuyla doldu kanka.
Senin de götün dolu. Bir şey değil mi? Senin de götün dolu. Ya yukarıda sen.
Senin ananın amının suyuyla dolduğu için kulaklarım abi normal.
Mıhladım.
Ay Neon koluna tüküreyim kızım, ne
Alın size.
Leon.
yapıyorsun?
Yük kalmadı.
Abi.
Kanka hadi Gekko'nun Gekko'nun kulağı dolu.
Bir düşman kaldı.
Senin neren dolu dostum?
<laughs> Aman Allah kardeş.
Senin neren dolu dostum? Söyle kanka neren dolu söyle.
B'de düşman var.
Daha silah almayı bilmiyorum oğlum sağla. Eğime var eğime.
Silah var. Aa, patlamayacak mı şimdi?
Oy.
Ultim hazır.
Aynen.
Ay, çok komiksiniz ya gerçekten abi.
Gerizekalı Leon ya. Ezik insan.
Globunu ister misin?
Yanında var ya, yanında var ya Raze var diye konuşabiliyorsun ha.
Gel buraya. Onları almasın.
Yoksa kanka şimdiden bitmiştin.
Ha, o biraz zor ama
Evet.
Almayacağız, almayacağız kardeş.
Bırak at silahını yere. Clove.
aç köpek gibi bekliyorlar orada.
<laughs>
<laughs>
At silahını yere.
Altıma sıçacağım.
Ya gerizekalı! Gerizekalı Klo! Gerizekalısın kanka! Gerizekalısın kanka! Kanka sen gerizekalısın. Kanka sen aşırı gerizekalı bir şeysin ya. Yemin ediyorum.
Ne oldu?
Aşırı gerizekalısın kanka.
Sen
Aldım. <laughs> Aynen.
Altıma.
Aa, nice lan.
Görüşürüz.
Can basar.
Ay.
Dikkat.
Can yok ki kanka takımda. Can, can yok.
Bastım bastım. Kendime bastım.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Hop yukarı.
Spike yerleştirildi.
Kabus bitti.
Bir düşman kaldı.
O nasıl oldu? Oraya ışınlandı ışınlanmadı falan.
Bomba!
Dolduruyorum.
Öldürdü ya, ışınlanamadı.
Ah!
<laughs> Kanka sıkıntı.
Ah!
Oo kardeş. Oo. Bak herkese herkese veriyorum.
Aa.
Ben de bir kere de tadına bakayım ya.
Son.
Bir kere de ben de tadına bakayım ya kardeş.
Ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Hakkım değil mi lan? Hakkım değil mi? Değil mi? Kanka değil mi bak?
Neon bize de ver lan skinli silah. Ver lan kardeş.
Ver lan. Ver lan kardeş. Biz de tadına bakak lan.
Versin var ya, almayacağım. Biz, biz de bakalım kardeş.
Ne o, e, bir normal diyeceğim de kanka valla sen de psikolojisi gelmedi şu an ya.
Hadi.
Gerçekten midemi bulandırıyor biliyor musun? Aşırı bir midemi böyle ağzıma getiriyor böyle aşırı.
Gidelim kankiler.
Aşırı bir mide bulantısı geliyor kanka seninle konuşunca. Niye böyle sana da oluyor mu? Sana da oluyor mu?
Av başladı.
Yoksa sadece bana mı oluyor? Ya şunu sıkıştır ben bunu yakayım.
Gel. Nerede o?
Aha yakıştır ya sıkıştır şunu. Sıkıştır şunu. Ya sıkıştır şunu.
Nerede oğlum?
Hadi şunu.
Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Sokacağım. Phoenix'in körüne ya. Kanka tam çatışırken atacağım altına çabuk.
Harbiden. Abi arka arka bu arada.
Bu taraftan.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bir şey mi oldu kanka? Ne oldu?
<laughs>
Iy, yemin ediyorum midem ağzıma geldi sikerken.
Savunucular kazandı.
İçine kaçtı. İçine kaçtı.
Sıçtım altıma sıçtım Testo Taylan.
Kanka niye konuşmadı ya? Oysa ki ters psikoloji yapmıştım kanka.
Ay çok
Ters havası geldi.
çok eğlendim valla. Ama video